Kevser'den bir haber yok mu? Hani sana iş bulacaktı. Atıp tutuyordu bol keseden.
Arıyor soruyor, sağ olsun. Ne mecburiyeti var kadının, daha ne yapsın? Senin atlar aç mı kaldı gene?
Ya kim kiminle, sen de benim atlarla ha. Ben senin için söylüyorum. Şurada iki gün kaldın evin içinde, bütün evi indirdin ya. Hani ben biraz daha otursam beni de atacaksın çamaşır makinesine.
Sağ ol ya. Eksik olma. Ne oldu? Senin çeşme kurudu mu gene?
Ya var ya, şu dünyada sana yaranamadan geberip gideceğim ha. Ulan çalışıp kazanıp getirirsin kabahat, getirmezsin kabahat. İş olduğu zaman sabahlara kadar <laughs> gibi çalışmıyor muyum ben? İyi oldu, hiç konuşmayalım. Böyle oturup bekleyelim, acımızdan geberelim, sormayalım hiç.
Ya salabildiğim her yere haber saldım. Daha ne yapayım? Evde oturmaya can atmıyorum ya. O lüks bana ait değil bu evde.
Heh, hemen sok lafı, hemen, hemen yakaladın ya fırsatı, sok hemen. Yani ağzımızı açmayalım burada. Tövbe tövbe ya.
Anne önce bir şeyler yeseydin.
Uyanınca ben atıştırdım oğlum. Aç değilim.
Hı? Çayın bitmiş abicim.
Yok, ben doydum tamam. Hadi siz de bitirin kahvaltınızı ya. kırk saattir bitiremediniz. Kadın koşun koşun koşturuyor.
Abicim makine boş durmasın diye öyle acele ediyor. Silme süpürme hep bizde günlerdir. Perişan olduk zaten. Azıcık toplayalım enerjimizi, yine dalacağız işlere. Başka bir şey yaptığımız da yok zaten.
Sen rahat rahat iç çayını abicim.
Ben kahvede içerim çayımı. Hadi sen doymadın mı?
Yiyorum abi.
Hadi beraber gidelim işte durağa, beraber yürüyelim. Baba bir sıkıntı yok değil mi?
Yok.
İyi. Hadi hadi. Hadi biz gittik.
Güle güle abi.
Güle güle. Umut Hanım Asude'nin yıldızı olsun bir şey deme. Sen gel burada bize temizliği sor.
Ay hiçbir şey yapmadı harbiden.
Ben boyunun ölçüsünü alsın diye gönderdim. O salak abimin ölçüsünü vermiş eline de ondan. Ya ne biçim şans var bu kızda.
E bu çocuk seviyor demek ki Umut'u gerçekten. Baksana nasıl kolluyor arkasını. Hayır sorun ne o zaman? Niye evlenmiyorlar ki bunlar? Ay yoksa bizimki mi istemiyor? Abim alt etmek kolay değil. Ee, o adeleler boşa değilmiş demek ki. Hayır bu mevzu eğer Umut'tan dolayı patlıyorsa onun aklına şaşarım.
Selda hadi bir an önce toplayalım şurayı. Üstüne döktün zaten.
Öf.
Umut'tan haber yok mu hala? Ne? Allah Allah, kızı merak etmek de mi yasak be? Zeliha'm bak haksızlık ediyorsun ya. Hani biz hatalıyız tamam da onun da hataları var yani.
İyi ya işte. Yorgan gitti, kavga bitti.
Öyle deme, öyle deme. Yani ben bağırıyorum, çağırıyorum ama ciğerim yanıyor ya. Biricikten büyüttüm ben onu. O benim de yavrum. Belli etmiyorum bakma. Ama geceleri uyuyamıyorum. Uyku tutmuyor vallahi gözümü. Hem Hale'yi ne kadar tanıyoruz ki? İşi de yok şu sıra. Gittim sordum. Ayrılmış işten. Yazık. Ne yer ne içer. Ya. Zeliha bak ver şu adresi. Gidip şöyle uzaktan bir göz kulak olayım ben ha.
Bakar o başının çaresine bakar. Hem adresini bana da vermedi. Telefon bile etmiyor. Hatırlarsan senin yüzünden.
Allah Allah. Ya ben yani iyi niyetimden e, şey etmiştim. Yoksa hiçbir şey amacımız yok. Size de yaranılmıyor ki ya. Köylü kurnazı sanki bulamayacağım. Sen kimle dans ediyorsun kadın?
İyi niyetin batsın. Allah'ın belası. Yastığı gördün mü uyumaya başlıyorsun. Allah'ım, Allah'ım şunu almadın ya yanına. Of. Halem, Halem Umut işten çıkmış söylemedin ya bana.
Endişelenme diye Zeliş'im. Daha iyi bir iş bulmak üzere ama merak etme. E senin verdiğin altınlar da var hem. Sıkıntı yok şimdilik çok şükür.
Ee, evlilik ne oldu? Evleniyorlar mı?
Senin kızın azıcık burnunu sürtüyor Ozan'ın. Evlenecekler ama ben adım gibi eminim. Sen içini ferah tut. Ay Zeliş'im patron çağırıyor, kaçıyorum. Ararım sonra.
Tamam kızım, tamam. Of, of.